Otopsiden gelen kum ve kaya parçalarıyla tarab ve sahilindeki kayalıklardan alınan örnekler birbirini tutuyor. Kızın giysilerinden bir şey çıktı mı? Giysilerde de kum ve kaya parçalarını rastladık. Kayalıklara ait yani? Evet. Yağmur bütün izleri silmiş. Kayalıklardan hiçbir şey çıkmadı. Ya da Zeynep sonuçları bekliyor. Çıkar çıkmaz haberimiz olacak. Doktorun söylediğine göre yaprak çarşamba gecesi öldürülmüş. Ben oyumu demirden yana kullanıyorum. Çarşamba gecesi kızla olan o. Birkaç gün sonra Elena ölüyor. Başına tuhaf bir cisimle vurulmuş. Boynu kırılmış. Üstelik o da öldüğü gece demirin villasına gitmiş. Şu villayı tekrar atalım mı? İyi olur. Hadi gidelim. Demir Bey, polisler sizi görmek istiyor. Yine ne oldu başkomiserim? Yaprak Hanım'ı bulduk Demir Bey. Söyledim size. Tatile gitmiş değil mi? Maalesef. Öldürülmüş. Ne? Hem de sizinle kulüpten çıktıktan sonra. Üç delik Elena'yla aynı yere gömülmüş. Evinizi tekrar aramamız gerekecek. Orhan Bey, bana bu iş kontrolünüzden çıkmaya başladı gibi geliyor. Lütfen zorluk çıkarmayın. Arama sırasında arkadaşlarla dışarıda beklerseniz işimiz daha çabuk biter. kafasına yuvarlak bir cisimle vurulmuş olabilir. Ayrıca kafasındaki deriye saplanmış metalik gri parçalar bulduk. Elena'nın başına hangi cisimle vurulduğunu sanırım buyurun. Demir Bey. Evet. Bu fotoğrafın ne zaman çekildiğini söyleyebilir misiniz? Geçen ay. Röportaj için geldiklerinde çekmişlerdi. Fotoğraftaki biblonun nerede olduğunu açıklayabilir misiniz? Lütfen soruya cevap verir misiniz? Hizmetçilerden biri kırmıştı, attık. Size sormadım. Doğru söylüyor. Hizmetçilerden biri düşürmüş. Evdeki hizmetçilerle konuşan başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, hizmetçilerin biblonun kırılması ile ilgili bir şey bilmediklerini anlayınca Demir Pekdoğan ve yakın korumasını gözaltına aldılar. Saçma sapan bir biblo için mi getirdiniz beni buraya? Hizmetçileriniz bibloyu kırmadıklarını söylüyorlar. İtiraf etmekten korkuyorlar da ondan. Bibloyu kıranı işten çıkaracağımı düşünüyorlar. Neden? Çünkü oldukça pahalı bir bibloydu. Sanmıyorum. En azından bize söyleyebilirlerdi. Bunun için mi beni burada tutuyorsunuz? Demir Bey, Yaprak Hanım'ın evinize daha önce geldiğini neden söylemediniz? Ne var ki bunda? Evinize gelen kızlar evden sağ çıkmıyorlar da. Elena'yı kastediyorsanız bütün bildiklerimi anlattım size. Bakın bu söylediğinizden hiç emin değilim. Bundan sonra avukatım olmadan bir kelime bile etmeyeceğim. Hadi birader. Uğraştırma bizi de anlat. Senin bu patron sapığın önde gideni değil mi? Demir Bey hayatımda tanıdığım en iyi insandır. İyidir tabii. Sana iyidir. Ama kötü bir huyu var. Eskort kızları eve çağırıp sonra da öldürüyor. Sen de arkasından pislikleri temizliyorsun. Demir Bey karı kıza düşkündür ama hepsi o kadar. Biliyoruz canım biliyoruz. Düşkün olduğu belli. O kadar düşkün ki sonunda kızların ya kafasını patlatıyor ya da boyunlarını kırıyor. Değil mi? Konuşsana kızları da gömmek sana düştü değil mi? Ah be. Ne güzel de kurtulmuştun iki cesetten. Ama yağmur yağdı. Her şeyi mahvetti değil mi? Yoksa kimse kızlara ne olup bittiğini fark etmeyecekti bile. Demek konuşmayacaksın. Bak. Senin patronun işi bitti. Konuşmazsan ikiniz de hapsi boylayacaksınız. Demir Bey'in hiçbir suçu yok. Hepsi bir kazaydı. Ne kazası lan? İki kere ne kazası oğlum bu? Ne yapıyor oğlum senin patronun? Ne yapıyor böyle? Demir Bey'in olanlarla hiçbir alakası yok. Ben... Konuş lan, konuş. Sen ne? Ben yaprağa aşıktım. Onun her haliyle kabul etmeye razıydım. Konuşmaya çalıştım ama dinlemedi. Sırf parası için Demir Bey'le yatmaya devam ediyordu. Sen de kız sana yüz vermedi diye gidip öldürdün. Öyle mi? Cık. Her şey bir kazaydı. Lan, hala kaza diyorsun, hala kaza diyorsun. Anlatsana lan, ne oldu? Ne oldu be adam? Yaprakla ciddi ciddi konuşmaya karar vermiştim. O akşam Demir Bey'le dışarıya çıktığını biliyordum. Evin önüne gidip onu beklemeye karar verdim. Demir Bey o e akşam onu bıraktıktan sonra yanına gittim. Konuşmak istediğimi söyledim ve beraber sahile indik. Sonra? Sonra ona aşık olduğumu, onunla evlenmek istediğimi söyledim. Bana güldü. Benimle dalga geçti, ben de ona bir tokat attım, kaçmaya başladı. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu. Nasıl kötü niyetin yoktu ya? Nasıl kötü niyetin yoktu ya? Hayvanlar gibi dönmüşsün lan kızı, kafasını kayalara vurmuşsun. Kazaydı işte. Polise haber verseydin lan. Korktum. Ulan topunuz manyaksınız, ben mi zıvanadan çıktım anlamıyorum ki birader. Ulan önüne gelen cinayet işlesin, sonra sorunca aa korktum, bilemedim. Ulan cinayet işlerken aklın neredeydi? Cinayet değildi komiserim. Kazaydı sadece, kaza. Bana bak, ben de çakacağım şimdi kafayı suratına. Raporada da kazaydı, kusura bakmayın diye yazacağım. Anlat, anlat benim hesabımı bozma. Cesedi orada öylece bırakamazdım. İlk paniği atlattıktan sonra ortalığı temizlemeye karar verdim. <laughs> Sen cinayeti planlamadan gittin. Ama tam tekmildin öyle mi? Ben özel korumayım komiserim. Her şeye her zaman hazırlıklı olmak benim görevim. çıkardığımda hiçbir iz bırakmadığıma emin olduktan sonra götürüp gömdüm. Ve sonra ne var ne yok her şeyi yaktım. Ama çantasını fark etmedin. Aradım. Kayalıkların arasını. Hatta ertesi gün de gittim baktım ama hiçbir şey bulamadım. Ya Elena, onu neden öldürdün? O gece herkes uyuduktan sonra bir kadeh içki doldurdum kendime. Demir Bey'in odasına gittim. Vicdanım beni hiç rahat bırakmıyordu. Sürekli yaprağı nasıl öldürdüğümü söyledim kendi kendime. O sırada Elena çıktı karşıma. Ve kaçmaya çalışınca... Onu da durdurmak istedin. Evet. Kendi kendime söyleniyordum ama yine de ne duyduğunu bilmek zorundaydım. Sonra? Bayılmıştı. Başı kanıyordu. Kucakladığım gibi alıp alt kattaki koridora götürdüm. Ayılınca ne oldu? Kendine gelince beni polise şikayet edeceğini söyledi. Ne yapacağımı bilemedim. Sana para verir, çeker gider bu hayattan kurtulursun dedim. Para lafını duyunca yumuşadı. Hatta arkadaşına bile aramasına izin verdim. Ama sonra paraya da ne gerek var dedin. Kızı öldürdün. Çok para istedi. Hatta parayı vermezsen polise şikayet edeceğini söyledi. Sarhoştum. Aklımı toparlayamıyordum ama bir şeyler yapmak zorundaydım. Yapma ne olur. Ben de elini ayağını kelepçeledim. Ama bir türlü rahat durmuyordum. ...bilmiyordum. Amacım sadece... ...susturmaktı. Boynunu kırdığımı bile farkında değilim. Demir'in haberi var mı? Yok. O sadece biblosunu sordu. Ben de hizmet çıkarmıştır dedim. ben onca zaman... ...yaprağa da mı sormadı? Tatile gitti dedim. Şu kafama takılan bir şey var. Sen bu iki kızı farklı zamanlarda öldürdüysen... ...nasıl bulaştı yaprağın kanı... ...Elena'nın bileğindeki kelepçeye? Yaprağı öyle mi buldunuz? Evet. Kanı... Elena'nın bileğindeki kelepçe de vardı. Nasıl oldu? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun ya? Eve dönünce her şeyi yaktım. Kayalıkları da temizledim. Çantaya kan bulaşmıştı. O sırt çantasında plastik kelepçeler de vardı öyle değil mi? Evet ama eve gelince çantayı yıkamıştım. Kelepçeleri yıkamadın. Kan çantaya değdiğinde içine geçmiş olmalı. Kelepçeler de çantanın içinde olduğuna göre oradan bulaşmıştır. Her şeyi yakmalıydım. Fark etmez. Biz gene bulurduk.